Hepinize merhaba, Oyun Portal'dan Selim abi birlikte egg Wars oynuyoruz. Instrument haritasındayız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Akıyor muyuz abi bu bölümde de?
Ya sen tam yerine geldin Sarp.
Değil mi? <laughs> Akmanın yerine geldin.
Akışlardayız arkadaşlar.
Arkadaşlar instrument haritası. Bizim enstrümanımız ne abi? Enstrümanımız.
Enstrüman, enstrümante.
Cidden ne ya bizimki? Bas mı bu, ne bu?
Gitar mı? Bas gitar mı?
Şu bak, şu elektro gitar.
Elektro gitar. Aynen.
Ha, herkes elektro gitar.
Bu da elektro.
Ha tamam ya.
Elektro gitar Sarp.
Ya ama herkes de elektro olmaz ki abi, ben kabul etmiyorum.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Ben de kabul etmiyorum ya. Çok yaşa Sarp.
<laughs> Hep beraber abi. Sen
Abi Ege koru.
abi
Dur bakayım.
<coughs> video mu?
Ege koru.
Video mu? Video. Yaz abi, yaz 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 yaz.
Video. Video.
Sen alttakini direkt ikili abi.
Tamam. Video. TMM. HLL.
H L L S N I I N B R.
Sa. As. Hı.
Nua. Abi ben şimdi bir kazma alıyorum.
Za. Tamam. Ben altı ikiledim Sarp.
Tamam. Şöyle bir yemek alıyorum.
Olaya gireceğiz. Selim abi. İfinim.
Efendim.
Evet.
Aramıza hoş geldin le.
Leş.
<laughs>
Bu Egg Wars tam bir leş.
Dur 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 dur.
Evet.
Ama bu öksürüyor.
Sarp çok yaşa.
Abi öksür yani şey, neyse. Sana 5 altın yapayım, altını 2 yap abi bir ara.
Tamam.
Al abi. Attım.
Hepinize merhaba oyun portalından.
<laughs>
Oo, yalnız biz bu Ege ne yapacağız oğlum? Bak bize kimse gelmiyor değil mi Sarp?
Abi bakmadım hiç, gelmiyordur. Abi ortaya gideceğim şimdi.
Tamam git abi. Altın 2 oldu. Bu arada ben de bir şeyler alıp geliyorum abi hemen.
Tamam, şu ortadan 5 diamond alalım da.
5 Diamond.
Bir de onunla birlikte bir ek iki ek falan kırabilirsek müthiş.
Müthiş. Şimdi sen gel bakayım şöyle bir.
Mesela şu mavi takım. Abi sen gelsene benimle.
Geleceğim geleceğim bir saniye.
Şu mavi takımın egini kıralım ya.
Sıkıntı çıkarmasınlar değil mi sonradan bize?
Aynen aynen.
Tıt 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 tıt.
Benim hiçbir türlü geri dönüşüm yok. Bloğum yok abi. Blok alır mısın?
Aldım ben, aldım blok. Geleceğim şimdi. Dur bakayım bir. Dır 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 dır.
Abi maviyi kırıyorum.
Tamam kır.
Arkadaşlar bu sizin için.
Egg.
Adam kaplıyordu. Egi kırıldı ya. Yok böyle bir şey.
Ne kadar acı bir olay değil mi Sarp?
Çok.
Dur bakayım ya.
Ya oğlum nereye kaçacaksın? Kaptan Amerika. Çakma Kaptan Amerika.
<laughs>
Aşağı düştü herif ya.
Oha. Sarp geliyorum abi.
Tamam. Öleceksiniz oğlum. Öleceksiniz. Ölecek. Abi sen bloğun olsun, Diamond'la al dön abi.
Tamam. Ortaya birileri geliyor ha.
Abi bende öküz gibi lag var.
Yeşil. Öküz gibi lag.
Tamam abi sen şeyini...
Sarp. Biri...
Abi uçuyor herif mavili.
Valla.
Ya abi bu uçma ek niye bu kadar arttı ya? Herif uçuyor. Ya yok artık ya. İsmi de belli.
Lan nereye düştü o?
Abi herif uçuyor biliyor musun?
Ya ne biçim hack yapıyorsunuz ya?
Hem de tam ölecekken uçuyor. Yok mavi mavi neyse tamam maviyi bırakıyorum. Herif uçuyor yani, ciddi ciddi uçuyor.
Oğlum şu tepedekini alsanıza.
5 diamond aldın mı sen?
Aldım.
Tamam. Ben o zaman döneyim mi?
Sen dön abi dön. Ben şu tepe...
De blok yok abi, blok yok. Oha. Abi gel bunu alalım.
Tamam tamam tamam.
Bana blok atman lazım.
İndir.
Tamam. Blok atsana abi.
Aşağı atla. Gel gel. Al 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 şunu al abi.
At abi.
Yeşile gidelim. Yeşile gidelim al.
At abi. At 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 at. Yapıştır. De hack hiçbir türlü ölmeyecek gibi ya.
Dur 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 dur. Ya hack sıkıntı yok. Abi.
Yapıştır.
Yeşile gidiyorum. Yeşile gidiyorum Sarp.
Yapıştır. Sadece kazma var bende. Balta yok, haberin olsun.
Hop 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 hop.
Dikkat et, dikkat et.
Abi düştüm. Düştüm Sarp.
Oo abi senin için alacağım. Senin için.
Kır. Sarp kır. Oo, işte bu.
Kırdım. Oğlum aa baban kim lan?
Çok
Aa baban kim lan? Aa baban kim lan?
çok iyi Sarp. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa baban kim? <laughs> Dur dur dur.
Abi Blue'daki adamı kesin diyor da o hack galiba.
Evet hack hack. Hop, abi beni düşürdüler.
Beni düşürdüler abi dediğinde.
Kızım sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Kime bulaştığını biliyor musun sen? Ha? Kime bulaştığını biliyor musun? Abi bir yeşilli öldü.
Tamam. Geliyorum Sarp.
Ben hala ölmedim abi.
Tamam ya, yardımına geliyorum birazdan.
Tamam bir mavili hack abi cidden. Beni burada mahsur bıraktılar abi.
Tamam geliyorum abi. Blok alıp geliyorum Sarp.
Abi ya sen ne kadar tatlısın ya. Ne kadar tatlısın ya. <laughs> Öleceksin oğlum. Öleceksin. Sen niye hangi aklı hizmet bana dalıyorsun? Öldü.
Taklaya geldi. Yeşil bitti mi?
Bitti.
Oha.
Şans eseri ha. Kendi nooblukları.
Mavi.
Mavi ile kırmızı kaldı işte. Abi biz bir diamond'ı yükseltelim mi ya?
Tamam yükseltelim abi.
Abi öküz gibi lag oluyor bende.
Serverda lag var ya.
Oha. <laughs> Ne oluyor?
Tövbeler olsun ya. Tamam. Kurtuldum abi. Mavili hack abi, öküz gibi. Red abi biz patladı. Red bize gidiyor.
Ben de red'e gittim.
Tamam. İki tarafta patladı, haberin olsun.
Çabuk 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 çabuk.
Abi onu almamız lazım onları. Oo, bende yemek kalmamış. Ben yeşile gidiyorum. Abi sakın ölme ha.
Oo.
Tamam tamam, süper süper.
Sarp çok iyi. Gel abi kırmızıya gel.
Bloğum yetmeyecek galiba. Dur. Oh, hapşuracağım.
Blok vereyim mi?
Hapşuracağım. <coughs> Ay. Of. <coughs> <laughs> Abi bir kırmızılı tepede.
Oo. Ha gördüm.
Abi baltası var, bende yok.
Gördüm. Kırmızı gitti.
Bende yok. Bende yok. Bende yok. Bende yok. Ha, adam yardıma geldi. Tamam. Oo süper.
Tamam öldürdük. Tamam.
Bir kırmızı bir mavili kaldı.
Okey. O zaman Diamond alıp gel base'e gidelim ya.
Oh lan. Tamam, yapıştır abi.
Biraz güçlenelim artık yani. Sıkıntı yok.
O kırmızılı nerede?
Kırmızılı öldü abi.
Hayır, bir tane daha kırmızılı var.
Var mı bir tane? Ha şeyde.
Nerede o? Nerede o?
Sarıya doğru gidiyor. Oha. Bize gidiyor.
Ha bizde abi o. Bizim Ege kıran işte.
Tamam yolu kırıyor.
Ciddi misin sen?
Evet.
Yok yok, o sarıyı vermeyiz ona. Abi hacker set çekmiş.
Hacker niye set çekiyor ki abi? Hacker zaten gerek yok ki.
Ok atıyor bize, ok atıyor bize. Dikkat et.
Of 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 kaç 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 kaç.
Yok yetiştiremiyor, yetiştiremiyor. Çok noob. Zaten anca noob hack kullanır. Gel.
O hack mi?
Hack abi, mavili hack işte.
Şey o mavili ha tamam bizdeki değil. Sarp şey yapalım.
Ne abi?
Kırmızıya gidip gelişelim. 5 diamond var bende.
Tamam. Bunu 3 kişi dalıp öldürmeyelim mi?
Şey mi? En son mavili mi kalsın diyorsun?
Setsiz de. Aynen aynen. O maviliyle uğraşacağız abi. Herif uçuyor diyorum.
Oha ya.
Gel gel şu yolu hallet, şunu öldürelim, bu aradan çıksın.
Tamam.
Sonra biz sarıda kalalım. Bak bizim eleman da yanımızda. O olmasa tamam da. Hep beraber şunu bir bitirelim.
Tamam diamond var bende. İyi tamam okey.
Dikkat.
Ya çekil şuradan.
Gene abi acil atlamamız lazım. Çünkü daha da yaklaşıyor şey atmak için.
Oo iki kalbim kaldı. Sarp. Sarp iki kalbim kaldı.
Sen kaç, sen kaç. Aldık, tamam tamam.
Kaçtım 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 kaçtım.
Tamam öldü abi, tamam.
Tamam süper.
Tamam.
Sarp şu diamond'ı ben bir çalıştırayım.
Çalıştı abi. Arkadaşlar setli bir hileciye kaldık. Hadi bakalım.
Karşı oynuyoruz. Hadi bakalım.
Adamı gördünüz ilk başta. Herif öküzler gibi uçuyor. Abi bakayım ya. İnşallah kazanabiliriz bakalım.
Aynen hadi bakalım.
Bir adam demir set, biraz güçlenelim.
Aynen ben şu an şeyi yapıyorum ya zaten.
Çünkü arkadaşlar o da uçabilecek bize yani. Ya kaçtı. Ben onu tam öldürüyordum. Uçarak kaçtı herif yani. Olacak iş değil. Bu arada ben niye 3 sinirlim ya?
Evet, senin internette bir sıkıntı mı var Sarp? Hep bende olurdu.
Aynen. Aha geliyor vallahi abi.
Geliyor mu?
Yemin ediyorum bitirir bizi bak. Hile yani. Hile olması şansı yok da.
Şu an 6 diamond'ım var.
Abi en azından bir set al.
Aynen aynen.
Ha geri döndü tamam. Tamam tamam tamam. Diamond almış. Abi 3 yap.
Abi şöyle bir büyüyelim.
3 yap abi.
Tamam. Sen demir seti ne ara aldın ya?
Ortadan aldığım 5 diamond'la aldım işte.
Hmm, tamam.
O terbiyesiz adam bir de kale yaparsa gerçekten bir şey demiyorum.
Uyuz olurum ha. Harbiden uyuz olurum.
Deli uyuz olurum. Arkadaşlar adam öküz gibi hack.
<clears throat>
Bakayım rek çekebilecek miyiz hack'e?
Aynen aynen. Hackerek çekebilecek miyiz abi?
Ha, bence çekeriz bak. Hem bizimki de bizden yani.
Hadi bakalım bekliyoruz.
Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Abi 3 yaptın mı?
Bugün bir Battlefield geliyor arkadaşlar kanalda.
Aynen.
Dehşet oldu. Öküz gibi kill aldık.
Aynen. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Ben şu maviliği kesesim geliyor. Bak bak. Ya abi çıldıracaksın ha. Şu an tabii daha tam bir şey <laughs> diyemedin de. Benim olayı görseydin.
Uçuyordu değil mi?
Adamı tam vuruyorum vuruyorum bir anda ışınlanıyor diğer tarafa. Ya uçuyor da hızlı gidiyor böyle bir de.
Hmm. At abi.
Şimdi nasıl öldüreceğiz acaba onu? Ok falan lazım bize işte. O yüzden abi yükselt diyorum.
Aynen aynen. Şu an 2-3 yapacağım ya.
Hayır bir de Ege'miz de yok ki anasını satayım.
Bekliyorum.
Hani ortaya giderken bir düşsek bittik. Neyse.
Bittik aynen.
Neyse. Tamam ya yok güzel gideceğiz abi. Kalkan falan da mı alsak?
Vallahi Alkan.
Gerçi adam noob'un teki yani ama gene de güvenemiyorum.
Oğlum zaten pro olsa niye hack kullansın? Aciz ezin biri ya.
Aynen öyle. Arkadaşlar aynen bak bu kuralı hiç unutmayın. Ezik bir adam hile kullanır.
Aynen.
Yani başka kimse kullanmaz.
Evet.
Çünkü hileye ihtiyaç duyan adam kendini zayıf hissediyordur.
Aynen. Güvenmeyen adam. Aynen.
Güvenmiyordur.
Eziktir.
Eğlence için yapan da şerefsizdir yani bence. Diğer insanların hakkına girmek sonuçta şey bir şey yani.
Aynen. Aynen öyle.
Karaktersiz, şerefsiz bir adamdır yani öyle diyeyim.
Kesinlikle yani. Kesinlikle. Hilecilere asla asla ve asla hiçbir zaman müsamaha göstermem yani.
Aynen öyle. Bu da hileci. Ya bok gibi oynuyor ya da karaktersiz bir adam işte.
Aynen.
Veya ikisi de birden.
Aynen.
Ama abi hat bildirmeye geldik.
Kesinlikle. Oğlum hileyle bile bizi alamayacaksın lan terbiyesiz herif.
Ya bir de çıkmadı ya hala. Biraz adam olsa şu an çıkar oyundan.
Aynen.
Hileyle kesip ego kasacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yalnız onun egosunu Lego yapar eline veririz yani.
Deli veririz hem de.
24, 25. Hadi bakalım oğlum.
3 oluyor mu?
3 oldu abi şu an.
Tamam. Tamam. Abi herif kalkan da aldı. Hadi bak çabuk gelişmemiz lazım. Yoksa <coughs> adam şu an gelse bitirir bizi de işte o kadar noob.
Aynen aynen. Ben şimdi bir set alayım.
Ben de o hile olsa ben direkt gelir dalarım ki. Hala bekliyor herif orada.
Aynen.
<coughs> Neyse. Şu altını da mı yükseltsek? 2 hala. Kaç diamond'mış?
Yükselt abi.
10 diamond. Var mı 7 diamond'ın?
Bir set alacağım ya.
Dur dur aynen tamam dur. Adam geliyor çünkü gerçekten gelecek.
Gelecek mi?
Gelecek abi, set al set. Sen al be sonra ben de alayım çabuk.
Tamam.
<coughs> Bak geliyor, görüyor musun?
Geliyor mu? 17,
Ne yapıyor lan o? Okla düşür diyeceğim ama şeyi var, kalkanı var.
18, 20. Gel abi. Set topla.
Ha gerçi uçuyor, hiç oka gerek yok. Aşağı düşerken bir anda uçacak. Hmm. Madem uçuyor niye o öyle blok koya koya gidiyor?
Ne bileyim anlamadım ki.
Abi vallahi geliyor ortaya. Setimiz olsun 3'e tek alırız. Aldın mı setini?
Ben setimi aldım abi.
Tamam abi ben de alayım bir dakika.
Tamam gel.
Adam ortada şu an. Haydi bakalım. Dur.
O da demir setli mi?
Aynen. Dur abi daha gitme dur. Hep beraber gideceğiz. Bir elimize de bir şeyler alalım.
Geldi geldi geliyor bize Sarp.
Uçuyor mu? Dikkat et.
Oha.
Dur tamam dur, dur abi sen dur tamam arkamızda dur.
Okla attı tamam.
Bırak gelsin erkek.
Hadi
Evet, oradan oklarsın. Hadi gel. Okumuz da yok. Gel hadi. Gel. Hadi. Yapsana abi o hadini.
hadi hadi.
<laughs> Hadi gel. Anca okluyor. Lan bizimki kaç aşağı. Geliyor. Abi. Biz bunu alırız bak.
Tamam. Aynen aynen.
Dikkat et abi. O oradan okluyor. Oku bitene kadar ok atacak belli ki. Abi aman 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 sakın.
Hop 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 hop. Oo az kalsın az kalsın şey yapıyordum ya.
Sakın. Düştü bizimki.
Düştü mü?
Düştü abi şaka gibi.
Ha? Aşağı inelim. Gel gel aşağı inelim.
Aşağı inelim. Aynen aynen.
Egg yok ki oğlum bize.
Gelsin buraya hadi araya al. Abi ikimiziz adam tek bak.
Shift'e bassana. Eli mahkum gelecek.
Bastım. Hadi bakalım. Buradan uçamaz da belki ha. Dur dur hiç çıkma hiç çıkma. Gel gel.
Aynen. Ha buradan uçamaz Sarp. Bak oraya blok koyuyor.
Koysun.
Gelecek gelecek tepede. İndiği anda bitiriyoruz Sarp.
Tamam. Elimizdeki biraz zayıf ama yok alacağız her türlü.
Shift.
Abi ses çıkartma alma onları.
Yok yok almayacağım ya.
Hayır hayır şey demirleri alıyorsun ses gidiyor.
Ha doğru.
Ha, uzaklaş ki yani. Şimdi abi.
Baksana adam dışarıdan blok koydu buraya.
Vay be. Hilesin ve aşağı gelmiyorsun ha. Hay çıktığımız an okla düşürecek bizi.
Oğlum var ya. Aynen aynen.
Çıkmıyoruz lan. Hadi.
Ha, ben de çıkmıyorum abi.
Hadi.
Niye çıkayım ki?
Ya niye çıkıyor? Şifle bekliyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ha.
Kundumcular. Bakalım ne olacak bunun sonu.
Aynen. Bekliyoruz abi.
Orada diamond alıyor. Ya İstersen var ya 10 tane elmas kılıçla gel, seni keseceğiz ikiye tek burada.
<laughs> Aynen.
Altın elma eksiğin var mı? Atayım mı?
Var var. İki tane var bende.
Al abi şunları.
Tamam.
Her türlü bak altın elma yiyoruz, kafasına kafasına vuruyoruz.
Ha, yukarıda diyor oğlum. Biliyoruz yukarıda olduğunu.
Abi altın elma varken ikiye tek alırız ha bunu. Aha aha.
Aynen aynen.
Abi vur. Vur. Vur abi. Vur.
Vur vur yapıştır.
Dur tamam.
Kaçtı değil mi?
Kaçtı tabii. Kaçacak tabii abi. Altın elma yiyip gelecek.
<laughs> Aynen aynen.
Biz de yiyeceğiz ha bak sakın.
Tamam.
Gene diamond topluyor.
Tepeden bakıyor bak. <laughs> Aldı boruyu.
<laughs> Lan ne yapsak acaba?
Ha, ok atıyor. Ha, öyle ben çıkmam ki oğlum oradan. Dur Sarp, dur dur dur.
Ben de diğer taraftan çıktım.
Aynen.
Abi al abi al abi al abi al abi al abi. Oha oha, en iyi altın elma yedi. Abi uzaktan çık, uzaktan çık.
Tag life.
Ya köşelerden çık.
Tag life.
Heh tamam. Sakın sakın sakın.
Tamam.
Aynen abi, alacağız alacağız alacağız. Altın elma yiyebilirsin.
Alacağız alacağız. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Lan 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 lan.
Abi kaç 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 kaç.
Bir saniye dur.
Aşağı çektim onu, aşağı çektim tamam.
Tamam tamam.
Gel gel aşağı gel. Altın elmayı abi.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Öleceksin delikanlı.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya oğlum.
Hayır abi çıkamazsın.
Kaç. Kaç. Kaçma. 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 Gel buraya. Kaçma.
Vur abi.
Alacaksın boruyu. <laughs> Alacaksın boruyu. Alacaksın boruyu.
Oğlum seni hack bile kurtar. Hack'i kullanmıyorsun şu an ama başta kullandığın için her türlü Adisin.
Aldı boruyu Sarp. Lan! Uç. No, ben nasıl aşağı düştüm? Sarp. Ben nasıl aşağı düştüm? Herif aşağı düştü. Hack'i kullanmıyor. Nasıl kullanmıyor? Kullandı işte ya.
Kullandı işte aynen.
Bak bak yukarı çıkacak hemen. Aşağı atla Sarp, aşağıda. Atla lan.
Abi adam yukarı çıkacak.
Abi aşağı düştü adam. Yukarı çıkıyor. Sarp sol köşede. Gel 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 gel. Aynen orada. Bir koyacaksın aşağı inecek. Çabuk. Shift'e bas. Tam altında. Tam altında Sarp.
Gördüm. Abi aşağı inmesinin önemi yok ki.
Dur dur dur. Evet, sarının ucundan çıkıyor. Sarının ucundan çıkıyor. Sarp atla oğlum üzerine. E baksana.
Uçuyor işte abi, uçuyor.
Yok abi. Oğlum eziksin, ezik ezik ezik. Eziksin be.
Defalarca aşağı düştüm lan.
Aynen. Çok eziksin be. Çok çok eziksin.
Oğlum.
Çok şerefsizsin be. Bak aşağı düştü.
Bak ya.
50 kere öldürdük. Ben bu maçı kazandık sayıyorum ya.
Kazandık tabii de dur bakayım nereye varacak. Arkadaşlar iyice görün. Hadi, <laughs> hadi bakalım. Nice hacks. Bak herkes yazıyor. Nice hacks.
Aynen.
Allah'ın cezası. Aşağı düşürsem ne oluyor? Ben şimdi atlayayım istiyorum da abi. Görüyorsun.
Aynen aynen. Yok oğlum 50 kere. İlk ben düşürdüm adamı aşağı.
Evet.
Çıktı yukarı beni düşürdü işte.
Yok artık ya. Cidden gördüm abi. Gitti seni düşürdü.
Aynen. İlk ben attım onu aşağı zaten. Oğlum eziksin.
Bak.
Ezik ezik. Karaktersiz şerefsizin birisin sen. Hile kullanan net karaktersiz ve şerefsizdir arkadaşlar.
Abi peki ben bunu <laughs> normal vurarak niye alamıyorum? Kalbini <laughs> nasıl bitiremiyorum?
Düşmüyor abi, düşmüyor. Sen bunu alamazsın.
Hayır düşme. Hayır düşmüyor da bayağı tek tek vurup bayağı kalbini düşürmüştüm. Niye ölmedi herif?
Ölmez abi adam hack.
Çok altın elma almış bir de ya.
Game mode açar gibi açıyor bir anda direkt.
Evet.
Evet. Bence bu video burada biter abi.
Bence de.
Aynen.
Arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Evet, yapacak bir şey yok. Gitmeyeyim değil mi hiç?
Yok abi, neyine gidiyorsun ki? 50 kere aşağı attın adamı. Yok yani. Kendi base'ine gidiyor. Takılsın orada ezik ezik.
Onu bak şuradan bile oklayayım mı? Ha bak düştü. Gördün mü?
Düşmüyor abi, düşmez düşmez.
Bak bak. Bak terbiyesize bak. Bak bir daha düş. Ah düşürme. Tamam. Arkadaşlar. Bu bölüm böyle. Yani yapacak bir şey yok. Böyle oluyor. CubeCraft'ta da arttı. Mineplex'te de arttı. Bilmiyorum ne yapacağız. Bayağı can sıkıcı.
Aynen.
Adamı çok rahat öldürüyorduk. Hafif aşağı düştükten sonra çıktı. Yapacak bir şey yok. Normal olarak da alabilirdim. Şimdi bunu kovalamayacağım hiç. Çünkü uçacak, vuracak, her türlü öldürecek. Ben direkt kendim oyundan çıkmayı tercih ediyorum. Şu anda hub'a dönüyorum. Döndüm.
Aynen ben de dönüyorum.
O kadar ezikse hadi kazandın. Tebrik ediyorum.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Egg Wars serisi bu ara biraz aksadı ama kaldığı yerden devam edecek. Selim abinin kanalında çektiğimiz VF videosunu da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.